Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, şimdi diyeceksiniz yine neye hızlandırıyorsun? <laughs> Bugün de internet hızlandırıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şeyleri tek tek hemen sıralamaya başlıyorum hızlıca. Çünkü hızlı olmayınca bana kızıyorsunuz, o yüzden. En hızlı DNS'ten başlıyorum. Birinci adımımız en hızlı DNS adresini yazmak. Evet. En hızlı DNS adresimiz arkadaşlar 888 olan değil. Tamam mı? Şu anda değişti DNS adresleri ve o değil arkadaşlar. Buradan gireceksiniz ve internet protokolü sürüm 4'ten 1 1 1 1 1 0 0 <laughs> yazdıktan sonra tamama basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Kapat diyorsunuz ve bunu kapatıyorsunuz. TCP Optimizer diye bir dosya vereceğim. Aşağıda linki var arkadaşlar. Ben yükledim. Bu da çok bilgili birinden aldığımız, siteden aldığımız arkadaşlar export dosyası, yani bunun ayarını yapacak dosya. Burada TCP Optimizer'a yönetici olarak çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan evet dedikten sonra tabii bu burada yönetici olarak çalıştırdıktan sonra böyle açılacak. Sonra biraz kendine gelmesini bekleyeceksiniz işte. Ayarlar yükleniyor falan diyecek. Bu tabii dediğim gibi TCP ile ilgili bir şey olduğu için internetinizi %100 hızlandıracak arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Birazcık burası sizde de uzun sürebilir çünkü ayarlar kendine geliyor arkadaşlar. Bu yüzden uzun sürüyor birazcık. Ama bu dert değil. Tamam, skip diyelim. Şimdi benim verdiğim şu bu ne lan? İki tane, neyse. Bir dakika, şunu da kapatalım, evet. Şimdi arkadaşlar export var ya. Şimdi buradan file diyeceksiniz. Siz import diyeceksiniz. Tamam mı? Bu indirdiğiniz dosyayı da export dosyasında buradan import deyip bunu seçeceksiniz. Bakın import diyelim. Yani şuradaki ayarları siz uğraşmayın diye ben araştırdım güzel bir şekilde internetinizi hızlandırmak için arkadaşlar hazır hale getirdim. Niye çıkmadığı konusunda hiçbir fikrim yok ama çıktı. Tamam. Geliyor. Evet, geldi. Export dosyasını seçip aç diyeceksiniz. Ben de arkadaşlar olduğu için ben şu an açmayacağım. Bir ayar daha var. O ayarı da yaptıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor ve devam etmemiz gerekiyor. Ping ayarları var. Bu ping ayarları dediği arkadaşlar sizin için otomatik olarak hazırladığımız kodlar. Bunlar da Evet arkadaşlar, bu siteye giriyoruz. Bu siteye girdikten sonra test et butonuna bir kere tıklıyorsunuz. Sonra hız testinizi gerçekleştiriyorsunuz burada. Ben hemen test ettikten sonra size dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi videoda olduğum için ben de 14 falan çıktı. Ama normalde 22, 23, 24 civarlarında seyrediyor. Şimdi bu 14'ü gördüm ya ben. Siz kaç görürseniz. Burada bakın ben 14'ü ayarladım. Yani şuradakini en sona çekince en şey değil arkadaşlar. En hızlı değil. Burada 14'e çektiğiniz zaman sizin internet hızınız da aynı olduğu için ona göre bir ayar çeker size. Tamam mı? Onu yapıyorsunuz. Oradan siz settings işte kabul et dediğiniz zaman güzel bir şekilde şey olmuş oluyor. Nasıl söylesem? Ayarlar kaydedilmiş oluyor. Sonra yeniden başlatıyorsunuz. Şimdi sizin ben zamanınızı çalmamak için ne yapıyorum? Burada işte HK local machine'ye gir, regedit'ten falan. Bunları sizin için hani şey yapmamak için arkadaşlar. Zamanınızı çalmamak için anca şey yapmamak ne ben de anlamış değilim. Heyecandan oluyor sanırım, bayağıdır video çekmiyordum. Bu arada size şöyle bir sürprizimiz olabilir. Takipte kalın arkadaşlar. Böyle bir sürprizle karşılaşabilirsiniz yani. Bunları da sizin için hazırlıyoruzdur belki. Takipte kalın. Evet, neyse. Buradan ping ayarları yazana basıyoruz. Burada buna basıyoruz arkadaşlar. Burada gpedit hatası düzeltme var. Gpedit nedir arkadaşlar? Çalıştırı açtığımızda gpedit.msc yazdığımızda bu klasör bulunamıyor hatasını alıyorsanız sizin gpedit'iniz bozuktur arkadaşlar. Tamam mı? Orada genelde şey olacaktır. Zaten orayla da işimiz var. Şimdi burada regedit optimizasyon diye bir şey var. Buraya girdiğimizde bakın bunlara basıp evet'e basmak sadece. Bakın hatta karşınızda ben yapayım. Çünkü herhangi bir zarar yok. Hepsi yararlı. Şu an izin istiyor. İzin istedi. Evet bastım. Bitti arkadaşlar. Zaten ne yapacağını da gösteriyor. Hani böyle illegal işler yapmadığım benim biliyorsunuz ki bir sürü videomun yorumuna da bakabilirsiniz. Hani videolarım ne kadar yararlı olup olmadığı konusunda. Bunlara da bakabilirsiniz. Bunların hepsine evet diyeceksiniz arkadaşlar. Hatta hani diyorsanız şöyle böyle falan filan. Evet diyorum. Bakın. Hepsine evet dedim. Evet. Şimdi yönetim şablonlarına basıyorsunuz. Buradan Biraz da eğlence diyormuşum da bunun neresi eğlence? Neyse. Buradan A geliyorsunuz. Gelmiyorsunuz. Şaka yaptım. Yok. A geliyorsunuz, evet. Sonra buradan QoS paket zamanlayıcısına gelip ayrılabilir band genişliğini sınırlaya seçiyorsunuz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra bir pencere gelecek. Buradan etkin yapıp zaten tüm internet hızlandırma videolarında bu var. Etkin yapıp burayı 0 yapıyorsunuz ve uygula tamam dedikten sonra buradan çıkıyorsunuz. Burayla işimiz bu kadar oluyor. Bunların hepsine evet dedik. Sonra bu kadar arkadaşlar. Bunlar da işte anti-beacon. Bunlar şey arkadaşlar. Virüs programları. Onlar da istiyorsanız yükleyebilirsiniz. Onlar benim aldığım sitenin içinde vardı. Yani klasörün içinde vardı. Ben size bu üçünün linkini vereceğim. Hatta üçünü bir linke de toplayabilirim. Tam emin değilim. Yapabilirsem işte becerebilirsem becereceğim. Üçü ayrı linklerde de olabilir arkadaşlar. Aşağıdan tıklayıp üçüne de ulaşabilirsiniz. Daha fazla size video çekeceğim. Ama ne videosu gelmesi gerektiğini siz söyleyeceksiniz bana. Yoksa ben her seferinde, bakın her seferinde soruyorum her videoda, hani sonda şunu çek bunu çek deyin ben çekeyim diyorum ama öyle yorum görmüyorum. Bana Windows 10 diyorsunuz arkadaşlar. Ben hani bir tane video çekebilmek için işletim sistemimi değiştiremem. Şu an ben Windows 8.1 kullanıyorum. Ben işletim sistemini değiştiremem. O yüzden siz mesela 8 üzerinden hani genel bilgisayar sorunlarından bahsedin. Mesela şunları yani <laughs> bunlar için beklemede kalın. Bunlar için beklemede kalın. Onu da vereyim. Hadi bunun haberini de vereyim size. Arkadaşlar bunları şu an sitemiz oluşturuluyor. Tamam mı? Sitemiz oluşturulacak. Şunların hepsini ben size şey yapacağım. Vereceğim. Ha diyorsanız bunların içi boştur falan filan. Göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an blurlu görüyorsunuz siz ama şöyle yavaş geçeyim hatta. Yavaş yavaş geçeyim şöyle. Hani hepsinin aynı olmadığını göstermek adına. Şöyle arkadaşlar bakın bir ton var. Görüyorsunuz bir ton var. Hepsini paylaşacağız. Burada da bunlarda da aynı şekilde. Bunların içi full dolu şu anda arkadaşlar. Bunların içi full dolu. Güzel bir şekilde paylaşacağız. Hatta ve hatta burada da söylüyorum, bedava paylaşacağız arkadaşlar. Bedava. Siz kazanın diye. Şu an sitemiz hazırlanıyor. Sitemiz hazırlansın. Güzel bir şekilde sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Bu zamana kadar da zaten benim olmayan, bakın işe yaramayan bir tane videom yoktur. Kanalıma girip bakabilirsiniz. İşe yaramayan hiçbir videom yoktur benim.
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone ol, like at, kafana göre takıl kanki. Böyle yani nasıl istiyorsanız yorumlara yazın deyin, çok iyi oldu internet, şöyle oldu böyle oldu falan filan. Ben size ona göre geri dönüş yapayım. Yani şöyle oldu böyle olduyu kalp atarım. Şunu çek bunu çek deyin, video fikri verin. Ben video fikri bulamadığım için video çekemiyorum. Video fikri verirseniz de çekerim. Bilirsiniz benim videolarımın ne kadar işe yaradığını. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beklemede kalın.